Binance yeni bir satış sistemi duyurdu ve bugün ilk başta RION token'le başlayacaklar. Gördüğünüz gibi duyuru sayfası bu şekilde. Ben size şimdi adım adım açıklayacağım. Yine bu duyuru sayfasının linkini de açıklamalarda bulabileceksiniz. Aşağı doğru geldiğimizde zaten burada detayları anlatıyor. Özet olarak anlatmam gerekirse Pump Fun ya da ForMeme'deki Bonding Curve tarzını biliyorsunuz arkadaşlar. Token'in belli bir yüzde oranı oluyor. Bu yüzdelik dolana kadar bir fiyat eğrisi oluyor. Yine aynı benzer şekilde fiyat eğrisi üzerinden token alıp satabileceksiniz. Daha önce bildiğiniz gibi Binance'ın T G'leri sabit fiyat üzerinden gidiyordu. Ama bu yeni gelen sistem ile artık Pump Fun ve ForMeme'deki gibi dinamik fiyatlandırma ile T G'lere katılabilirsiniz. Yani daha doğrusu ne kadar erken alırsanız o kadar avantajlı oluyorsunuz. Bu sistem bugün başladı. Normalde on altı Temmuz saat on birde Türkiye saatiyle başlayacaktı ama teknik bir aksaklıktan dolayı şu an ertelendi. Ben de şu an videoyu çekerken daha net bir tarih verilmemiş olsa da eğer siz bu videoyu izlerken daha T G olmadıysa önden bilgilenmiş olacaksınız arkadaşlar. Eğer siz bu videoyu izlerken satış gerçekleşmiş ise zaten burada tüm detayları öğrenmiş olacaksınız ve ilerleyen zamanlardaki satışlarda önden bilgi sahibi olacaksınız. RION token satışına özel, yani bu satışa özel iki yüz on bir puan şartı isteniyor. Eğer Binance Alpha üzerinde iki yüz on bir ve üzeri puanınız varsa bu satışa katılabileceksiniz. Her zaman olduğu gibi yine burada da bir on beş puan kullanıyorsunuz arkadaşlar. Satış iki saat sürecek başladıktan sonra ve nasıl katılabileceksiniz? Bu aşağı kısımda onlar yazıyor. Ondan öncesinde hemen satış detaylarına bakalım. Yine satış B N B ağı üzerinde olacak, Formium üzerinde ve B N B'lerinizle bu satışa katılabileceksiniz. Bu yüzden Binance Wallet'ınıza B N B aktarmayı unutmayın. Toplamda iki yüz doksan beş B N B toplayacaklar ve toplam arzın yüzde ikisi bu Bonding Curve tarzıyla satılacak ve F D V'si de beş ila yirmi milyon arasında olacak. İlk on dakika içerisinde, yani satış başladığı andan itibaren ilk on dakika içerisinde maksimum iki yüz adet RION token alabileceksiniz. on dakika sonra bu tutar beş yüze kadar çıkarılacak ve yine kişi başı maksimum beş yüz Rion'a kadar alabileceksiniz. Dediğim gibi iki yüz on bir Binance Alpha puanına sahip kullanıcılar bu satışa katılabilecek. Satış bittikten sonra otuz dakika içerisinde de alım satımı açılacak ve istediğiniz gibi alıp satabileceksiniz. Aynı zamanda satış bitmeden, yani daha bonding curve dolmadan siz bu tokeni aldınız. yüzde yirmi yüzde otuz karla satmak istiyorsunuz. Yine satabiliyorsunuz. Buradaki B N B'leriniz satış bittikten sonra size iade edilecek arkadaşlar. Yine zaten aşağı kısımda da nasıl katılabileceğinizi yazıyor. Binance cüzdan üzerinden ana ekranda daha önceki T G'lerde olduğu gibi bir ekran olacak. Ona tıklayıp bu satışa erişebileceksiniz ve bahsettiğim gibi bu satışa katılabileceksiniz. Erken katılmanız hem fiyat bakımından sizin için avantajlı olacak hem de belli bir kar ederseniz daha satış bitmeden de o karı realize edebilirsiniz. Ama unutmayın, bonding curve tarzında olacağı için fiyat sürekli değişiklik gösterecektir. Yani bonding curve'de olmaya yakın maksimum fiyatında olacaktır. Buna göre burada işlem alacaksanız dikkat etmeniz gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Ekstra kaçırdığım bir nokta var mı diye bakıyorum ama göremedim. Eğer sizin aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yine yorumlardan bize sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.